Herkese merhaba, ben Alfa. Bugün sizlerle beraber Counter Strike Global Offensive oyunundayız. Bugün sizlere kendi oyununuzu nasıl kişiselleştirebileceksiniz bunu anlatacağım. Gerek hani crosshair'ınız olsun, silahınızın ileride ya da geride durması olsun, skor tablosunun aşağıda yukarıda oluşu, minimap'in ayrıntıları büyük göstermesi, kendisinin büyüklüğü ve skor tablosunun resim yerine kaç kişinin kaldığını göstermesi gibi birkaç ayarı göstereceğim sizlere. İsterseniz hemen başlayalım. Botlarla çevrim dışı diyoruz. Buradan atölyeye giriyoruz öncelikle. Buradan atölyeyi aç diyoruz. Atölye bende şu anda açıldı. Acaba videoya yansıyor mu? Büyük ihtimal yansımıyor diye biliyorum ama kendinize hani bir atölye sayfası açılıyor. Buraya Crosshair CROSS hayır, yani Crosshair 2S ile Crosshair yazıyoruz. Burada Crosshair Generator Wall 2 var arkadaşlar. Bunun yanında artı tuşu var. Bu abone ol demek. Ona tıklıyoruz. Map bize geliyor. Bir de View Model var. VIEW Model. Bu var bir de. Bu da silahımızın ileride tutmasına yarayacak haritamız. Bunu da abone oluyoruz buna da. Zaten ben büyük ihtimal açıklama kısmına linklerini vereceğim bunların. Hani böyle uğraşmanıza gerek kalmayacak. Mesela Crosshair Generator Wall 2. Buna bir giriş yapalım arkadaşlar. Bot yok olarak devam ediyorum. Yüklenmesi birazcık uzun sürüyor. O yüzden ben şimdi videoyu kesiyorum. Geleceğim. Evet, geri geldim. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şimdi haritamıza bu şekilde girdik. Böyle bir yer karşılıyor bizi. Öncelikle crosshair'ımızı buradan profesyonel oyunculara göre yapabiliriz. Mesela atıyorum ben mesela Headshot Machine diye tanınan bir arkadaşımız G2 takımından Scream. Mesela ben bununkini kullanıyordum. Scream'in crosshair'i gayet güzel geliyor bana açıkçası. Hani daha küçük, daha güzel olarak geliyor. Mesela siz atıyorum Paşa'nınkini kullanmak istiyorsunuz Virtus Pro'dan. Şöyle bir silah alalım buradan. Pekala. Şimdi mesela Paşa'nınki bu şekilde sıkınca büyüyor atıyorum. İşte mesela Paşa'nınkini sevdiniz ama ben bunu kırmızı yapayım kardeşim diyorsanız kırmızı yapabilirsiniz. Ben bu crosshair'ı beğenmedim. Yani profesyonellerinkini beğenmedim diyorsanız arkada YouTuber'ların kullandığı var. Bunlar biraz <laughs> dandik gibi duruyor ama bilmiyorum, bazıları güzel olabilir. Mesela en ünlülerinden bir tanesi Banana Gaming. Onun da crosshair'ı ne bileyim bana çok hoş görünmüyor açıkçası. Şu crosshair idare eder gibi gözüküyor şimdi gözüme. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl ayarlayabileceğiz bunu göstereceğim. Şimdi mesela ben buradan 4 ayarını seçiyorum. Bu normal, hani böyle zıplasam da falan değişmeyecek bu crosshair. Mesela 2'yi seçsem yürürken bakın kenarda bir büyüme var. O benim sekmemi gösteriyor. Ben durduğumda bir zaman sonra kayboluyor. Ben durduğumda hani sekmeden ateş edebilirim anlamına geliyor bu.
Bu şekilde bir anlaşılır. Bunun dışında işte buradan mesela koşabilirim istediğim gibi ama hani crosshair'ın büyümesin. Sadece sıktığımda büyüsün. Bu da böyle bir ayar. Bu ayarları işte kendinize göre yapıyorsunuz. Mesela 4 ayarında olsun. Birazcık boyutu küçük olsun. Kalınlığı ne demekmiş? Kalınlık buymuş. Thickness birazcık kalınlığı küçük olsun. Bir de noktası olsun. Oh, 10 numara crosshair'ı alın işte size. En kötü crosshair bir, yani en kötüsünden güzel bir crosshair çıkarabildik yani. Kendinize göre crosshair ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela Happening olabilir. All of Master. Mesela All of Master'da kalsın şu anda benim. Evet, şimdi crosshair yapmayı öğrendik. Pekala. Şimdi normal ayarlara geçelim. Mesela benim crosshair'ım işte pardon, skor tablom nasıl aşağıda? Bunun şu şekilde göstereyim. Buradan oyun ayarlarına giriyorsunuz. Baştan göstereyim isterseniz. Yardım seçenekler, oyun ayarları. Buradan arkadaşlar mini skor tablosu konumu ekranın altında. Ekranın üstünde yapacağım mesela şimdi. Şimdi mini skor tablosu tarzı. Sadece oyuncu sayısını göster. Buradan avatarları göstermesini istiyorum. Mesela ben şu anda resimlerini görmek istiyorum. Ben zaten şu anda oyuncu sayısını görüyorum. Siz bunu oyuncu sayısı deyip bu şekilde görebilirsiniz. Avatarları göster diyorum mesela. Tamam diyorum, işte çıkıyorum buradan. Bir kere ESC'ye basıyorum. Ayarlar yüklendi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi oyuncunun resmini görüyorum ve skor tablom artık üst tarafta duruyor arkadaşlar. Ben bunu gene eski haline almak istiyorum. Bu arada başka bir ayar daha göstereyim sizlere. Bu neymiş? Bomba gösterge. Buna radarın altını göster mi desem. Evet, radarın altını göstermesini istiyorum mesela. Ekranın altı miniskorumuz, buradan sadece oyuncuları göster. Bunun dışında arkadaşlar hani ayarlanabilir şey minimap. Minimap'i birazdan geçeceğiz. Evet, burada gösterebileceklerimiz bu kadar. Hemen şimdi minimap'den önce şu bizim silah ayarımıza geçelim arkadaşlar. Bunu da zaten View Model diye söylemiştim sizlere. Botlar çevrilmiş atölye. Buradan View Model Generator. Evet, kendisi burada. Ben buna giriyorum. Şimdi videoyu keseceğim. Gene bu map'e girdikten sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haritaya girdim. Evet, şimdi de bu View Model yani silahımızın ayarlama yerindeyiz. Evet, hemen şimdi ayarlamaya başlayalım. Mesela silahımızın, mesela ben solda tutuyorum değil mi? Bunu sağda tutabilirsiniz bu şekilde ayarlayarak. Bu sefer sağda oldu silah. Burada başka ayarlar var. Mesela Gangster gibi tutabilirim ama bu hani bunları önermem. Bunlar hani boş şeyler bence. Yani rekabetçi falan kötü durur diye düşünüyorum. İşte bu güzel olabilir mesela. Bu bilmiyorum artık. Bunlar hani sizin tamamen kendi zevkinize bağlı şeyler. Mesela şununla şu gayet güzelmiş aslında. Bu da idare edebilir. Bu da birazcık aşağıda tutmayı seçmiş. Mesela şöyle bir AWP ile baktığımızda Evet, hoş da durmuyor değil açıkçası ama ben şöyle birazcık yukarıda tutmasını istediğim için bu mesela bu birazcık şimdi oldu. Yani güzel, evet, benim için bu güzelmiş mesela, ben bunu tutacağım şimdi. Buradan ek, yani bunlar şey ayarları, normal ayarlar, manuel ayarlar. Hani bunları insanların başka kullandığı insanlarınkini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar mesela silahınızı daha yukarıda durmasını istiyorsunuz. En yukarı kaldıralım mesela. Bayağı kalktı <laughs> gördüğünüz gibi. Bayağı upa abanırsam birazdan aşağı atacak beni. Evet, en aşağıda böyle oluyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. İşte daha sağda daha solda durmasını istiyorsak, çapraza göre daha ayrıntılı durmasını, işte daha uzakta durmasını falan falan cart curt ayarları mevcut arkadaşlar. Bunları bu şekilde kurcalayarak öğrenebilirsiniz. Burada da View Model Generator ayarları vardır. Buradan en öncesine dönmek istiyorsanız default diyorsunuz. Pardon, default değildi. Ne diyorduk? Hide HUD bu şekilde gösteriyor. Hide HUD bu şekilde. Restore, yani Restore View'de sıfırlıyor. Gene eskisi gibi oluyor. Ben bu ayarı alacağım. Lütfen. Niye alamıyorum? Default'ta mı kaldı? Allah Allah. Çok ilginç. Geri alamıyorum ayarı. Başkasını alsam, bunu alsam geri. Ha, solda olduğu için aldım ayarı da sağda değil. O yüzden. Evet, bunu da sola göre ayarlıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Hangi elinizde ise o ele doğru ayarlıyor bunu. Pekala arkadaşlar, şimdi isterseniz minimap ayarlamasını da göstereyim. Ondan sonra videomuza son verelim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Evet, şu anda Dust 2 haritasındayız. Gördüğünüz gibi minimap şu anda aktif. Minimap'im bu şekilde benim. Ben bu şekilde kullanıyorum. Evet, şimdi minimap'i ayarlamayı göstereyim arkadaşlar hemen. Mesela sizinki manuel olarak hani biraz daha büyük alanı gösterir. Ben size öncelikle şu minimap'in bir önemini anlatayım. Ondan sonra minimap'in ayarına geçelim. Çünkü minimap'in önemini anlatmadan minimap ayarlamak mantıksız olur açıkçası. Arkadaşlar minimap tabii ki hani ben akıl vermiş gibi olmayayım. Çünkü ben hani Nova 4'üm şu anda. Bizim çoğundan duydum. Profesyonel oyuncu olarak tanıdıklarım var. Hani Global Elite tanıdığım var. Onların hepsi diyor ki ya aim oyunun yarısı ediyor. Ya en önemli şeyi buradaki minimap'i takip etmek. Adamlar ciddi ciddi yani kafa hizasında sadece aim'i götürüyorlar ve tamamen haritayı izliyorlarmış. Yani oyuna bakmıyorlar bile. Tamamen bu gördüğünüz küçücük minimap'ten oyunu izliyorlar. Tamamen. O yüzden minimap'in çok büyük bir önemi var oyunda. Rütbe atlamak isteyen arkadaşlar için de bir ara taktik olsun benden. Yani minimap'e bakın arkadaşlar. Şimdi minimap'i ayarlamayı göstereyim.
Buradan biraz daha aşağıya ineceğiz bu sefer. Evet. İzleyici skor tablosu seçenekleri. Burada mı? Bakayım bir. Hayır, burada değilmiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yanlış yönlendirdim. Evet. Gösterge seçenekleri değil. Nerede bu? Evet, birazcık daha aşağıdaymış. Radar seçenekleri. Radar gösterge boyutu 1'e 10 yapmışım. Mesela bunu şöyle küçültebilirim. Ama bunun daha büyük olması benim daha iyi bir şekilde görüş açımı sağlar. Yani daha büyük bir şekilde daha iyi görürüm minimap'i. 0.4 radar harita yaklaştırması. Bunu 0.25 yaparsam bütün haritayı görürüm. Ama şimdi mesela bunu böyle yaparsam da daha çok ayrıntı görürüm. Tabii ki böyle kullanın demiyorum. Bu kötü bir şey ama şu ayar bence en ideallerinden bir tanesi. Hadi olmadı şu da olabilir. Bunun sebebi arkadaşlar, neden bu kadar yakın yapıyorsunuz diyorsunuz. Mesela anlık olarak her şeyi izleyebiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız gördü diyecektim ki <laughs> oyunumuz gitti. Oyunun süresi bitmiş. Ayarlamamışım, kusura bakmayın. Evet, hemen oraya geleceğiz şimdi. Bari Deagle alalım olmuşken elimize. Mesela taktiği gösterelim. Mesela arkadaşınız B site'de öldü. İçeri girdi, öldü. Bomba kurulu. Yani ama ölmeden önce tabii ki rakipleri gördü. Şimdi minimap'ten bakıyorsunuz. Minimap'te en sağ üstte mesela nokta durdu. Orası neresi oluyor? Tam olarak şu kutunun arkası. Bakın kutuyu ayrıntılı bir şekilde minimap'te görebiliyorsunuz şu kutuyu. Değil mi? Bu kutunun arkasında bir olduğunu işaretlediniz. Bakın minimap'te araba da çok ayrıntılı bir şekilde gösteriliyor. Mesela adamın bir de kutunun arkasında. Ne yaparsınız abi mesela? Şu durumda yapabileceğiniz şey. Mesela 2'ye 1 kaldınız. Şu şekilde bir smoke atarsınız. Arabayla ilişkinizi kesersiniz buraya atladıktan sonra. Sonra buradaki kutuyu indirirsiniz. Bombayı defuse edersiniz. Ninja gibi bir şey olur bu bir nevi. Ya da şuradan çıkıp o adamı indirirsiniz. Çünkü yerini biliyorsunuz. O adam sizi ya buradan ya buradan ya da sisin içinden çıkma ihtimalinize karşı <clears throat> crosshair'ını tam olarak ayarlayamadı. Peki daha küçük yaparsam avantajım ne olacak diyorsanız, o pardon, bu değil. Bu ayarın 1.10'lu olmasını tavsiye ediyorum. En güzel bu ayarda bence. Daha küçük yaparsam şöyle 25 yapalım mesela. Gördüğünüz gibi kutu ayrıntıları, araba ayrıntıları çok daha azaldı. Yani adamın anlık yerini tam olarak tespit edemiyorum ama hani mesela A site'da bomba kurulmuş. A site'de kaç kişi? 4 kişi. Hemen gideyim gibi tespitte yapabiliyorsunuz. Ben açıkçası bunun Ayarını rekabetçide şöyle bir 0.50 gibi bir ayarda tutuyorum. Aynen bu şekilde. Yani 0.55 aslında fena değil. Aynen 0.55 oynasam daha iyi olacakmış. Bu şekilde daha anlık ayrıntı yerlerini yapabiliyorum arkadaşlar. Görebiliyorum. Umarım bilmeyenler için yararlı bir video olmuştur. Videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenmenizi istiyorum ki hani bu videodan daha çok kişi yararlansın. Sonuçta burada bir emek veriyorum ve bunun ne kadar fazla kişi tarafından yararlanırsa hani o kadar mutlu olacağımı söylüyorum sizlere. İnanın hani videolara reklam falan koymuyorum. 5 kuruş kazancım yok. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.